Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elifba cüz dersleri on dokuzuncu ders. on dokuzuncu dersimizin konusu şeddenin alıştırmaları. Şedde konusunu görmüştük. Şedde harfi iki defa okutur. Birinci harfi cezimli, ikinci harfi harekeli şekilde okunur. Hemen örneklerimize bakalım. İyyâke, İyyâke. Ya'nın üzerinde hem şedde var hem de uzatma harfi elif olduğu için ya'yı uzatarak okuduk ve şeddeli okuduk. İnneke, inneke, li rabbike, li rabbike. Şeddeyi okurken üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Benim durduğum gibi. Fesalli, fesalli, ya eyyuha, ya eyyuha, ennehum, ennehum, yemudduhum, yemudduhum, cehennemu, cehennemu, tebbet, tebbet. Nokta aşağıda ise B, nokta yukarıda ise N şeklinde okunur. İki nokta aşağıda ise Y, iki nokta yukarıda ise T. Örnekte olduğu gibi. Tebbet, tebbet, temmet. Bakın buradaki harf şu M harfi. M genelde Kur'an'da böyle gelir. Bazen de böyle gelir. Burada olduğu gibi. Temmet, temmet, ellezine, ellezine, elleti, elleti, nüsebbihu, nüsebbihu. Bazen karıştırılıyor. Şuradaki B harfi H harfinin değil de sanki bu C harfi gibi okuyorlar. Halbuki B H harfinden biraz daha ayrı. Burada niye dikkat edeceğiz? Burada harekeye dikkat ederiz. Bakın üç tane harf var. dört tane harf var, özür diliyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane de hareke olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Yani şu harfin C harfi olması için Üç tane hareke olması gerekiyor. Ama burada dört tane hareke var. Dört tane de harfimiz var. Dolayısıyla bu harf B harfi. Nüsebbihu, nüsebbihu, nukaddisu, nukaddisu, yukezzibu, yukezzibu, yubeşşiru, yubeşşiru, inna, inna, kunna, kunna, minna, minna, nezzelna, nezzelna, tevvabu, tevvabu, yudillu, yudillu, yukezzibune, yukezzibune, yezunnune, yezunnune, yumitu, yumitu. Bakın buradaki Y harfi met harflerinden olan Y. Çünkü harekesi yok. Harekesi olmayınca ne yapıyorduk? Bir önceki harfi uzatıyoruz. Yani M harfini. Yumitu, yuhyi, yuhyi, leallekum, leallekum, tettekûne, tettekûne. Evet. yirminci dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.